Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı sonuç duyumlarının 7. listesini size aktarmış olacağım. 4 adliyenin daha sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Ben sonuçlara ulaşmış olduğum kadarıyla sizlere hemen bilgileri aktarıyorum arkadaşlarım. Lütfen sizler de diğer tüm duyumlardan, sonuçlardan, ilanlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Resmi sonuçların olmadığını tekrar başta belirtmek istiyorum. Sizlerin sadece merakları giderilsin diye araştırma yapıyorum arkadaşlarım. Ve ulaşmış olduğum kadarıyla sizlere bilgileri aktarmış oluyorum arkadaşlar. Evet, İKM erkek duyumlarında Doğu Beyazıt 75 ile 76 puan arasında kapatıldığı söylenmektedir. Tekirdağ'da 73 ile 74 arasında 73.4 ile kapatıldığı söylenmektedir. Ama ben 73 ile 74 arasında diyorum ki bir netlik kavuşturmuş olalım en azından arkadaşlar. İKM kadın duyumlarında ise Tekirdağ Adliyesi'nin 79 puanla, yine 79 küsür puanla kapatıldığı söylenmektedir bilginize. Zabıt katipliği duyumlarında ise İslahiye 70 puanla kapatmış oldu. Kontenjanı tam olarak doldurmadığı için başvuru yapan herkesi çağırmış oldular. Tabi burada mükerrer ve yanlış başvuru yapanlar hariçtir sevgili arkadaşlar. Evet, 4 adliyenin sonucu bu şekilde. İKM'lerin resmi sonuçları ne zaman duyurulacak ile ilgili sorular almıştım. Ben bunun bilgisini daha önceki videoda aktarmıştım arkadaşlar. Yorum kısmına sabitlemeye çalışacağım zaten onu da. Bunun dışında resmi sonuç tarihi kesin mi diye soranlar vardı. Henüz kesin değil arkadaşlar ama 1 Nisan'dan itibaren yüksek ihtimalle yavaş yavaş adliyeler açıklamaya başlayacaktır. Zaten İKM duyumları da biraz arttı daha önceki duyumlara göre. Beni takip eden dostlarım gayet iyi biliyordur ki en çok zabıt katipliği, kısmen de mübaşir, şoför alımları gibi duyumları aktarıyordum. İKM'leri biraz daha az aktarıyordum ama onun da duyumları gelmeye başladı. Bu da demek oluyor ki dosya incelemeleri bitti. 1 Nisan'dan itibaren artık gelebilir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. İnşallah tez vakitte gelir ve en güzel şekilde atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki duyumda veya sonuç tarihlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.